Gençlerimizin en mühim yani hacetlerinden biri de tabii nefsani şehvetten dolayı efendim gayrimeşru yahut da işte çıplak filmler e, veyahut da işte efendim porno gibi kasetler bilmem neler internetten şuradan buradan, şimdi tabii herkes cep telefonu da kolaylaştı işleri, işleri e, izlemek gibi bir günah, bir günah düşüyorlar. Şimdi bu günaha düştüklerinde bunu çok soruyorlar. Esasen burada da soruların başında o var. E, efendim e, istimna meselesi, elle tatmin, bu konu zaten her çıktığım programda soruldu. Devamlı soruyorlar bunu. Yani cevaptan sonra biz de diyorduk artık ya kardeşim. Yani hep bunları sorup duruyorsunuz ki. Burada cevap vermişiz, oraya bak falan. İşte bazı kere de o anda dinleyen, her an dinleyemeyen var işte neyse. Bu tabii kapanmak ve tesettür, yani şeriatın e, emrin için kullil mü'minine yaguddu min absar, gözlerini yumsunlar. Sana gözünü yum diyor ama karşı tarafa da ne diyor? Vel yadrubne bi humurine alâ cûbine, başörtülerini aşağı kadar sarkıtsınlar. Yudnine aleyhine min celâbibin, cilbaplarını üzerlerine çeksinler. Cilbaplarını üzerlerine çekince zaten yüz bile görünmüyor. İşte burundan yukarısı veyahut da tek göz. Bu şekilde bir tesettür olduğu zaman efendim bol dış elbisesi, dış kıyafeti, üzerine yapışmayan, şeffaf olmayan, içini göstermeyen, e, güzel midir, çirkin midir, şekli nedir, bilinmeyen, en güzel kadınla en çirkini, en yaşlısı aynı e, şekilde görüntü veren bir durum olursa o tesettürü emrediyor. Cilbaplarını çeksin üzerlerine diyor. Şimdi tabii bu başörtülü e, manto, pardöse, başörtü, etek, bluz, döpyes bilmem ne bunlar hepsi Fransa, kelimeler Fransızca zaten. Yani bunların hiçbirinin İslam'la alakası yok. Bunlar çünkü şekil belli ediyor. Efendim güzellik belli ediyor. Arzı endam veriyor falan. Bunlar İslam'la alakası yok. Şimdi İslam sana bakma diyor ama oraya da örtün diyor. E şimdi örtünme olursa sen de yine gözünü mümkün mertebe sakındığın zaman e, mümkün mertebe haramlar, zinalar, livatalar, lezbiyenlik bilmem bunların ekseriyeti engelleniyor. Ekseriyeti. İslamiyet caydırıcı hükümler getiriyor, engelleyici. Ama yani ona sen çıplak da gezebilirsin deyip de sana da gözünü yum demiyor.
Ama şimdi o emir dinlemiyor, ayet hadis dinlemiyor, çıplak geziyor. Veyahut da avretleri açık. Ama sana yine gözünü yum diyor. Ve yahfazû furucehum, namusunu muhafaza için gözünü yummak başta gelir buyuruyor ayet-i kerimesi. Öyle sırası, tertip öyle. Şimdi hal böyle olunca işte nâkihul yedin mel'ûnun diyor. Yani işte eli elini nikahlayan mel'undur. Bu hadis olarak zayıf olduğundan fıkıhta hüküm tespit etmiyor. Yani vurudu, çünkü fıkıhta sıhhat aranır. Faziletli ameller gibi değil. Çünkü bir şey haram demek, mel'un demek, lanetlenmiş demek. Lanet büyük günahlarda olur. Hadis-i şeriflerde lanet tabiri geçerse bir günahta onun büyük günah olduğuna delalet eder. Kural bu. Çünkü lanet normal mekruhlara olmaz. Hal böyle olunca burada da bir lanet var. Ama e, bu zayıf rivayetler olduğundan fıkıhta hüküm tespit etmiyor. Yani bir kebair bir büyük günah olarak değerlendirilmiyor. Bir zina gibi, bir livata gibi değerlendirilmiyor. Birinci şık. Ondan sonra bütün günahlar arasında bir tertip vardır. E, bu tertibi bilmezsek de o da olmaz. Şimdi mesela beş vakit namaz aralarını sildiriyor, kebair değilse. Umre umre arasını, hac hac arası sildiriyor, kebair değilse. Hadis-i şerifler sahih hadis-i şerifler. Mecnun betil kebair. Kebairden sakınıldığı sürece diyor. Onun için bir şey kebairden midir, sagairden midir? Meselesi önemli. Mesela sagairde, küçük günahlarda ne oluyor? Ee, özel tevbe şartı yok. Mesela sen akşamı kıldın, o arada bir günah yaptın. Yatsıyı da kıldığın zaman o aradaki küçük günahlar siliniyor. Ama sen özellikle bu günahtan pişman oldum, tevbe ettim, bir daha yapacağım, estağfurullah dememiş olsan da akşam yatsı arası siliniyor. Ama sen bu arada Allah muhafaza bir zina yapsaydın veyahut birine bir iftira yapsaydın, bunlar kebair. Bu durumda bu yatsı namazı o arayı temizlemiyor. Çünkü hadis-i şerifler kebairden içtinabı kaydetmiş. Mesela yine ayet-i kerimede de Necm suresinde اَلَّذ۪ينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ وَالْفَوَاحِشِ اِلَّا اللَّمَمْ. Büyük günahlardan ve fuhuştan sakınırlar, lemem müstesna diyor. Lemem işte, lemem de müstesna derken lemem günah değil demek değil. Lemem günah. Ama lemem küçük günah. İşte bir elini tutmuş veyahut öpmüş veya sarılmış falan. Ama bu işi zina ile sonuçlandırmış mı? Sonuçlandırmamış. İş zinaya gitmediyse kebaire girmiyor. Ön, öndeki olanlar sagair, küçük günahlar sınıfından kalıyor. Ama iş zina ile neticelenmişse Allah muhafaza kebaire büyük günah giriyor. E kebairin affı yok mu? Var. Can çıkmayan candan ümit kesilmez. Tevbe kapısı güneş batıdan doğana kadar kapanmaz.
Orada kebairde de ümit var ama o zaman tevbe şartı istiyor. Birçok alimler. Yani ne diyorlar? Özellikle o günahından oturup tevbe edecek. Yani işte abdest alır, iki rekat tevbe namazı kılar. Onlar da sünnette var. Ama bunları yapmasa bile ben bu günahımdan tevbe ettim, istiğfar edecek. Pişman olur, bir daha yapmamak üzere falan. Tabi bir daha yapar mı yapmaz mı onu Allah biliyor. İnsanın durumunu ben bir daha yapar mıyım yapmaz mıyım diye tövbe olmaz. O anda kararlı şekilde tövbe edecek. Kebairin affı için özel tevbe şartı var. Sagairde ise mesela Sübhanallah ve hamdi yüz kere. Buhari, Müslim hadis, en sahih hadis. Denizin köpükleri kadar günahı saf olur. Bunların ekserisi, alimlerin ekserisi, bunları şerh eden ulema buyurmuşlar ki küçük günahlar hakkındadır. Dolayısıyla bu tasnifi doğru yapalım. Yani bir de ne oluyor? İşte insan zinaya düşecek tehlikesi oluyor. E, öyle bir ortam var, ya, yakınlık var veyahut imkan var. Şimdi imkan olanla olmayan da bir olmuyor. E şimdi böyle bir imkan var, ortam da var. Ben burada zinaya düşebilirim. O zaman kendini tatmin etmesi lazım. Kendini tatmin edecek ki zina hevesi ondan gitsin. O arada da o ortamı değişecek. O ortamı değişecek. Yani burada nefisle siyaseten bir cihat var. E gençlerde bu sorun daha büyük. Sağlıklı olanlarda daha fazla. Genç olur, sağlıksız olur, öbürü elli yaşında sağlıklı olur. Bu da ayrı bir şey tabii. Dünyaya göre de değişiyor. Ama genelde gençlerdedir. Burada çok dikkat edilecek. E ben şimdi bunlar, şimdi mesela günahların arasında tasnif var. Ne demek tasnif var? E sen bir e, kadın kız orasını burasını açmış koymuş internete. Efendim, bunun e, diyelim ki seyredilmesini de istiyor. Bu günah. Bu günah. Buna bakmaman lazım. Ama sen şimdi bir de var ki e, bir kadın bir kadın arasına veya senin hanımın ona kadını kızı çekmiş veyahut o ona atmış özelde kadın ara bilmem ne. Sen ona ulaşıyorsun. Oradan yani beni seyredin diye değil de kendi özelde başı bacağı açık veya şurası burası açık. Bunu yani sahibinin izni ve rızası olmayıp da bunun için atmamış. Bunda günah büyüğe giriyor. Yani tasnif var. Bunları da özellikle riayet ve dikkat etmek icap ediyor. E ben günahın hep, ya günahın hepsinden sakın. Ben sana bir şey demedim. Ama ben diyorum ki öyle bir duruma geldiğin zaman tercih de var. Anladın mı? Sen şimdi domuz eti yemekle adam öldürmek arasında sıkışırsan domuz etini yiyeceksin yani. Adamı öldürmeyeceksin. Şimdi ikisi de günah, ikisini de yapmıyor. Kardeşim, durum onu iktiza eden bir sıkışmaya geldi, zaruretten bahsediyorsun. Burada adam zinaya düşecek. Biz burada zinaya düşen adama göre konuşuyoruz. Veyahut e, bu insan, e, ne diyeyim sana, kafasını acayip meşgul edecek.
Bütün ibadetini, huzurunu bozacak. Ve bir de el alemin karşısına yoldan geçen e, herkese e, kötü gözle, iştahla Allah muhafaza efendim yiyecek gibi baktıracak şekilde onu rezil edecek veya bir ortamda ona efendim öyle bir duruma düşecek, ondan sonra ona ne baktın lan diyecekler, çakacaklar tokatı veyahut da indirecekler aşağı, devirecekler sokaklarda her gün olduğu gibi. Yanındaki açık saçık, ondan sonra öbürüne bakın. Ne yan baktın lan bilmem gidiyor onu dövüyor, onu dövüyor pataküte. Her dakika barları, pavyonları, kapılarında olan hadiseler gibi mesela. E şimdi adam öyle bir duruma kalacak ki icabında, yani o noktaya geldiğinde maddi veya manevi başka zararlar görecek. Bu zararlar arasında bakılır. Bu zararlar arasında tercih yapılır. Mecelle kaidesidir. Ehaffu dararayn tercih olunur. Zararın en hafifi. İki zarardan o da zarar. Ama en hafifi tercih olunur. Namuslu kadınlara musallat olmaya, namuslu kadınlara bakmaya, kendine bakılmamasını isteyenlere bakmaya ve bu yüzden maddi manevi hasara düşmeye gibi durumlar ayrı değerlendirilir. Bunlar hepsi böyle tasnif dediğiniz, kategorize diyorsunuz gavurca. Bunu böyle, bunun fetvası yani ne demek? Bu günahtır, yapmayın bunu diyerekten fetvası bunun kesilip atılamaz. Niye kesilip atılamaz? Ceffel kalem bunu yapmayın dendiği anda, bu adamın başına bir zaruret, sıkışma geldiği anda, bu bunu efendim günah diye yapmayayım derken daha büyüğüne pat diye düşecek olabilir. İnsan onu kendini daha iyi bilir. Burada insanın fetvacısı kendi olacak. İstefti neftek, nefsek ve neftâkel müftü. Müftüler fetva verse de kendine fetva sor. Ben sana ne yapıyorum? Şıkları sunuyorum. Tasnifleri sunuyorum. Büyük günah, küçük günah tasnifini yapıyorum. Zaruretleri dillendiriyorum. Bu zaruretlerin işte hangisinde zarar daha azsa o zarar tercih olunur. Bazı kere insanı şehvet öyle bir sararsa namazda da onu düşünüyor, efendim ibadet onu düşünüyor, zikredemiyor, Kur'an, artık kafası ne oldu? Devamlı e, namahremde kaldı yani. Bu durum olursa ehaf, zararın hafifi tercih olunur. Çünkü neden? Bu vaziyette de Allah'ın huzurunda durulmaz yani. Çünkü acayip bir bunalıma gelmiş olur insan. Oradan kendini tatminine ne diyor? Eğer diyor zinaya düşecekse diyor, bu şekilde tatmin olması diyor, efendim farz olur diyor. Farz olur diyor. Öbür tarafta günah dediğimiz şey zinanın eşiğindeyse farz olur diyor.
Allah muhafaza. E, tecavüz, herkesin e, efendim içinde nefis var. Her nefiste emmarelik var. Her emmare nefiste yani her türlü saldırı tecavüze temayül var. Ha, bazı insanda olmaz arıyor ama insanın genetiği genelinde var. E şimdi sen şimdi bir insana zarar verecek duruma geldiysen, bir insana zarar vereceksen, o günah işte kardeşim, başkasına zarar verirsen müteaddi olur, e, günahın kat kat olur, kul hakkı olur, her türlü şeye girer. E şimdi ben sana bunu yapma, bunu ne olursan ol, ne olursan ol yapma diyemiyorum işte. Onun için fetvada bunu sormuşlar. Efendim, e beni böyle şeyler izlememde şurada burada. İşte diyorum, kul hakkı olan var, günah katlanır, kebaire girer. Kendi zaten seyretmeyin diye koymuş olan var. Burada kul hakkından çıkar, Allah hakkına girer. Çünkü Allah hakkında Mevla bakma diyor. Ama şimdi hem Allah hakkı hem kul hakkı olanla sade Allah hakkı olan bir midir? Yine tasnifte bir değildir. İki hak birleşirse çok büyük olur. Bu sefer oradan helallik almadan günah yapamazsın. Allah'la olan kebair en büyük günahta bile tevbe etme şartıyla, yani hani namaz arası falan temizlemedi, küçük değil, büyük günah ama tevbe edersin, Allah'la aranda kalabilir. Ama kul hakkına girdiğin noktada helallik alacaksın. Nasıl helallik alacaksın? Helallik vermiyorsa ne yapacaksın? E şimdi on, bunlar e, fıkhi meselelerdir. Tafsilat ister. Epey de bir tafsilat söylemiş oldum. Buna göre ben, siz akıllı, fikirli, şuurlu Müslüman gençlerimizsiniz. Ee, burada herkes muhakemesini yapacak. Zevk için, keyif için, keyfini tatmin için, e, keyfini artırmak için değil. Ama bu gibi durumlarda oluyor ki farz bile oluyor, vacip bile oluyor. Neden? Daha büyük günahtan efendim adamı kurtarmak için.